Evet, dün bildiğiniz üzere seçim yapıldı. Çoğu kişi uyuyamadı ki onlardan biri de benim. İki gündür gözüme adam akıllı uyku girmiyordu. En son dün birazcık seçimlere bakındım. Sonra uyuyakaldım. Sabah gözümü bir açtım ki sonuçlar bu. Erdoğan yüzde kırk dokuz, Kılıçdaroğlu ise yüzde kırk beş. Şu anda seçim ikinci tura kaldı. O kadar söyledik. Birinci turda bitirelim dedik. Zaten de böyle olması gerekiyordu. O kadar olumsuz şey olmuş. Deprem bölgesinde bile Erdoğan'a veriyorlar. Zaten bunu görünce ben şaşırmıştım. Bakın burası Kahramanmaraş. Depremin en etkili olduğu bölge. Deprem zamanında şehir resmen yerin altında kalmıştı. Millet enkazın altındayken de bu hükümet onların selasını okutmuştu. Yani böyle bir durumda normal olarak Erdoğan'a vermezsin. Ama bir bakıyoruz Erdoğan çoğunluklu olarak oy alıyor. Depreme kader diyen bu hükümet oy alıyor. O yapılan kaçak binalara izin verilmeseydi deprem olacaktı ama millet canıyla uğraşmayacaktı. Güvende olacaklardı. Ama maalesef ki öyle olmadı. Herkes enkazın altında kaldı. Hükümet sela okuttu. Şehir yerle bir oldu. Milletin çocukları, babaları, anaları, bacıları, kardeşleri, ailesi hepsi vefat etti. Buna kader diyen Erdoğan'a oy verdiler. Kahramanmaraş'ta, Hatay'da, bakın bunlar deprem bölgesi. Önlem alınmayan bölgeler. Şu anda kapımızda İstanbul depremi var ve orada da önlem alınmıyor. Sen dün olan depremde selanı okuyan bir hükümete oy veriyorsan İstanbul depreminde de onlar yine senin selanı okuturlar. Ve buna kader derler. Sen onca şeye rağmen hala Erdoğan'ı seçiyorsan, değişim istemiyorsan bu sana müstehaktır. Bakın çok sinir oldum. Aşırı sinir oldum. Dün uyuyamadım. Hep sövdüm. En son söverken uyuyakalmış. Bazıları değişim istiyor ama yine gidiyor Erdoğan'a veriyor. Bunları ben gördüm. Niye veriyorsun diye sorduğumda adam bana şunu söylüyor. Ya diyor Kemal Kılıçdaroğlu Apo'yu salacak. H D P ile birlikte olacak. Bunları bana söylüyorlar. Sen önce oy verdiğin kişiye bir bak. Burada bas bas bağırdık ya. Dün benim takipçilerimden birkaç tanesi aynen bana bunu söyledi. Onlara sesleniyorum. C H P'yi P K K ile işbirliğine sanan ve Erdoğan'a oy verenlere söylüyorum. C H P P K K ile ya da H D P ile işbirliğinde falan değil. Bizzat Hüdapar'la işbirliğinde olan AK Parti ve Erdoğan. Sen değişimi istiyorsun ama gidiyorsun Erdoğan'a veriyorsun. Niye? Kılıçdaroğlu P K K'yı savunuyormuş diye. Ha şu da var. Muharrem İnce çekildiği halde Muharrem İnce'ye oy verenler var. Burada biz ne konuştuk ya? Gerçekten ne konuştuk? Dedik ki bu seçim ölüm kalım seçimi. Şimdi Kılıçdaroğlu'na ver, sistem değişsin, bir düzene girsin. Sonra istediğin partiye ver. Bu adamın birçoğunuzun sevmediğini biliyorum. Ha ben de sevmiyorum. Ben niye sevmiyorum diye sorduğunuz zaman ben onlar H D P ile işbirliğinde oldukları için sevmiyorum demiyorum. Bu adam artık yaşlandı, o yüzden sevmiyorum. Ha H D P ile işbirliğinde olduğunu söyleyenlere şunu söyleyeceğim. Onların tek kanıtlayabildiği şey Kılıçdaroğlu'nun Selahattin Demirtaş'ı çıkaracağım demesi. Yani onlar böyle söylüyorlar. Ama Kılıçdaroğlu çıkaracağım demiyor. Eğer serbest kalmasını istiyorsanız bana oy verin diyor. Bunu niye diyor? Çünkü bu adam en başından beri ben yargıyı bağımsızlaştıracağım diyordu. Selahattin Demirtaş'ın da Dünya İnsan Hakları Mahkemesi'ne göre serbest kalması gerekiyor. Yargı bağımsızlaşırsa Cumhurbaşkanı'nın af yetkisi olmayacak. Yani burada adalete inanıyorsanız bu adaletin herkese eşit bir şekilde uygulanmasını istiyorsunuzdur. Ama Erdoğan bu eşitliği kaldırmıştı. Yani şu anda eşitlik yok. Bakın bunu sadece bu adam için söylemiyorum.
Gerçek adalet eşitliğin ve dürüstlüğün olduğu yerdir. Ve adaletin bağımsız olması gerekir. Eğer şu anda Erdoğan'a yakınsanız bu davanın sizin lehinize olur. Ben bunun örneklerini gördüm. Karşı taraf yakınsa aleyhinize olur. Sizce bu normal bir şey mi? Yani Kılıçdaroğlu H D P ile birlikte değil. H D P ise altılı masada değil. Bu Erdoğan'ın politikası sayesinde oldu. Öyle herkese terörist dersen kör de inanır sağır da. Ama bu adam sadece onlara terörist demiyor. Küfür de ediyor. Bu körlere ve sağırlara da ediyor. Kılıçdaroğlu'nun yaptığı bir şey olmadığı halde Erdoğan ona terörist demişti. Hem de bağıra bağıra. İşte Erdoğan milleti bu şekilde kandırıyor. Sonra da diyor ki demokrasi de demokrasi. Lakin senin yaptığın söylemler, senin yaptığın hareketler, bunların hiçbirinin demokrasiyle bir alakası yok. Eğer bu ülkede birine terörist dersen körler ve sağırlar buna inanırlar. Çünkü onlar körler ve sağırlar. Eğer ikinci turda kazanırsak ben bunu ileteceğim. Siyasetçilerin hiçbiri birbirine terörist diyemesin, hain diyemesin. Bu yanlış bir şey. Sadece Erdoğan'ı dinleyenler var. Sadece Erdoğan'ı izleyenler var. Yani bu milletin çoğunluğu sadece benimsediği kişiyi izliyor. O yüzden bu laflar çok yanlış. Bu laflar demokrasi oluşturmuyor. Aksine insanları bölüyor. Bence bu tür lafların yasaklanması gerekiyor. Onca şey olmuş, millet geçinemiyor. Bir peynirin fiyatı bu kadar, bir etin fiyatı bu kadar. Sadece bunlar da değil. yirmi yıllık bu hükümetin yanlışlarını saysam kocaman bir video çıkar. Ama bunlara rağmen Erdoğan'a veriyorlar. Niye veriyorlar? Din yüzünden. Erdoğan sahaya çıktığından beri İslam da İslam diyor. Bu milletin açlığı buydu. Ama bu yöntem en başından beri yanlıştı. Dini kullanarak sizi manipüle ediyordu. Bu Erdoğan'a oy verenler, bir kendinize sorsanıza. Bizi din mi kurtaracak? Aç kaldığınızda ne yiyeceksiniz? Kur'an-ı Kerim'in yapraklarını mı yiyeceksiniz? Tamam, bu biraz ağır oldu, bunu biliyorum. Ama bir sorun kendinize. Bakın ben de Müslümanım. Ama ben Müslümanım diye bir başkasına oy vermem. Hele ki o kişi yirmi yıldır başımızdaysa ve yirmi yıldır ülkeye bir şey yapamadıysa niye oy vereyim? Ben gerizekalı mıyım da oy vereyim? Zaten bu seçimde benim anlam veremediğim şeyler de vardı. Birincisi, yurt dışından niye millet oy veriyor? Onlar orada yaşıyorlar. Onlar ülkeye sadece tatil için geliyor. Onlar burada yaşamıyorlar. Onları ilgilendiren yaşadıkları ülke. Pardon da onlar benim çektiğim sıkıntıyı çekmiyorlar. Niye oy veriyorlar? Bir de çoğunluğu AK Parti'ye vermiş. Yani buradan bu durumu anlayabilirsiniz. Bir diğer anlamadığım şey ise göçmenler niye oy veriyor? Vatandaşlığını yeni almış göçmenler, Suriyeliler, Etiyopyalılar veya diğerleri niye oy veriyor? Ve zaten hepsi AK Parti'ye vermiş. Kime verecekti? Tabii kendi getireni verecekti. Bakın burada kararsızlar da var. Onlara şunu sormak istiyorum. yirmi yıldır her şeyi gördünüz. Belki de şikayet ettiniz. Ama ona rağmen kendi oyunuzu kullanmıyorsunuz. Veya boş atıyorsunuz. Veya Muharrem İnce'ye veriyorsunuz. Veya seçime gitmiyorsunuz. Eğer değişim istiyorsanız oyunuzu verin. Bir oy bir oydur. Ben bunu düşünerek borçlar içinde Ankara'ya geldim. Oy vermek için. Seçimlere olan katılım da yüzde seksen. Niye yüzde yüz değil? Niye doksan değil? İşte ben oy versem ne olacak diyenler yüzünden. Bu videoyu izleyen ve oyunu vermeyen varsa lütfen ikinci turda oyunu versin. Ha bir de kaybettik deyip oy vermeyenler de olacak. Daha kaybetmedik. Daha her şey belli değil. Siz yirmi yıllık bir hükümetin tıpış tıpış gideceğini mi sanıyorsunuz? Bu seçim zor bir seçim. O yüzden ölüm kalım seçimi diyoruz ya. Şu anda her şey Kılıçdaroğlu'nun kazanacağını gösteriyor. O yüzden pes etmeyin. Ve yapılanların hiçbirini unutmayın. Ben çıglın nei. Beni unutma.